Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün Berat Orkun'la birlikte yapı kapışmaları oynuyoruz arkadaşlar. Uzun süredir Berat Orkun'la video gelmiyordu. Herkes yazıyor yorumlara hani neredesiniz, ne zaman video atacaksınız. Berat Orkun işe başladığı için arkadaşlar sürekli oturup video çekemiyoruz. Ama merak etmeyin, bir çözüm bulduk. Sürekli video yüklemeye devam edeceğiz çok yakında. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimler çok önemli. Ne zaman video yüklesem size bildirimleri gelir. Like'larınızı da attıysanız arkadaşlar favori oyunumuz yapı kapışmalarına geçebiliriz hemen, değil mi?
Let's go.
Niye geçmeyelim ki?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Like'lar atıldı çünkü geçebiliriz. Hadi biz nasıl yapı yapacağız acaba <laughs> artık bilmiyorum ama yapacağız lan.
Like'lar. Yaparız yaparız. CTRL-C ile C
Bugün win geliyor. Sait'le alamadığımız o win bugün geliyor arkadaşlar.
Tabii efendim.
Zaten Sait'le win mi alınır yani? O gün bugün.
Sait, duydum bu disi. Hadi bakalım.
Aynen Sait duy bunu. Yaz yorumlara, bekliyorum cevabını. <chuckles>
Hadi yapı kapışmasına. Aa, direkt başlıyoruz. Çok hızlı bir başlangıç.
Aynen 10 saniye var.
Kaç takım var?
Evet, bu arada çok çok ufak minicik bir sıkıntımız var.
Ha, efendim. Nasıl bir sıkıntımız var?
Çok ufak minicik. Ben hayatımda hiç bu oyunu oynamadım ama bence hallederiz.
Sıkıntı yok, öğreteceğim. Öğreteceğim.
Aynen hallederiz.
Harita, krokodil, bu şey, bu kalemun, kaplumbağa, hayvan, içecek.
Aynen. Kaplumbağa.
Ne kadar hayvanlarla alakalı lan.
Direkt.
Kaplumbağa yapalım hadi. Ben kaplumbağaları seviyorum.
Crocodile.
En sevdiğim hayvanlar kaplumbağa çıktı.
Tamam.
Evet. Şimdi kaplumbağa yumurtası alabiliyor muyuz?
Hani
Direkt alamıyoruzdur büyük ihtimal.
nerede kaplumbağa?
Aynen, kaplumbağa yumurtası alamıyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane daha gördüm. Yok, kaplumbağa alamıyoruz. Yoksa direkt onu koyacaktım.
A!
Olmuyor. Kaplumbağalar nerede yaşar arkadaşlar? Kaplumbağalar ormanın derinliklerinde yaşar. O yüzden şuradan bir yeşil yünle ne yapacaksın?
Yeşil yün aldım ben. Hı.
Ha, kaplumbağayı.
Çok açık <unintelligible> için. Aynen evet.
Tamam. Şuralara göller falan yapalım bak. Şuradan itibaren temizleyelim burayı. Böyle bir şekilde. Oh, süper oluyor. Sen de bunun içerisini halletsene Berat. Full silmemiz lazım oraları. Ben sınırları koyuyorum şöyle. Tamam, orası sende, burası bende Berat. Ama bir sıkıntımız var, aşağısı beyaz. Bir şey olur mu? Bir şey der mi bu yabancılar?
Kim diyecek bize bir şey?
Hiçbiri. Adam olsunlar önce.
Kimse demiyor mu?
Şerefsizler. Dur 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 dur.
Aynen.
Yeter yeter. <laughs> Nereye kadar gidiyor o?
Tamam. <chuckles>
Aynen, koy oraları. Şimdi her yere su koyalım arkadaşlar. Şöyle. Bakalım, çok güzel oluyor. Şuradan da iyice gelsin sular. Çok oldu bu yapraklar. Berat sen şey yapsana.
Ne yapayım?
Kaplumbağa. Kaplumbağayı sana bırakıyorum ben.
Nereye? Karaya mı yapayım?
Aynen. Karaya böyle denize girmeye hazırlansın. Şuraları iyice bir canlandıralım arkadaşlar. Ve de ağaç alayım ben.
4 dakika kalmış.
Huş daha güzel durur ya. Huş tatlı bir ağaç. Şöyle ekelim. Keşke hemen büyüseydi bunlar. Büyü ağaç.
Aynen inşallah.
Ağaç şunlardan dolayı mı büyümüyor? Hah, onlardan dolayıymış. Çıkart beni. Hey! Sıkıştım. Kanka.
Nerede?
Kanka yardım et. Allah çarpsın banlanacağım sunucudan.
Geldim.
Yemin ederim banlanacağım. Sıkıştım, çok fena sıkıştım. Diğer taraf, diğer taraf.
Ha, gördüm.
Çıkmak üzereyim. Çıkamıyorum. Ha, çıktım.
Nasıl girdin oraya ya?
Çıktım. Allah kahretsin, böyle bir <laughs> zaman israfı olamaz. Şu ağacı da kırmak istiyorum tekrardan.
Şu ağaçları dikkatli yapmamız gerekiyormuş. Onu anladım şu anda. Tamam, bu güzel. Süper. O kaplumbağa dolmayacak bu arada. 2 dakikamız var.
Hallederiz.
5 minutes later.
Aynen bu kaplumbağa biraz dolmuyor evet. Aslında burada önemli olan şey bu dolmaması bak. Hani dolacağımızı sanacaklar ya. Alttaki yeşiller asıl şeyler yani. Alttaki yeşiller asıl şeyler.
Bence kimse öyle bir şey düşünmeyecek. Şu anda 15 tane takım var ve 15 takımın hepsi birbirini değerlendirecek. Bu nasıl bir kaplumbağa şekli öncelikle?
O zaman biz herkese sıfır verelim, bir şey olmaz. Böyle kafasını yapıyorum şu an.
Gel.
Siyah bir şey alabiliyor muyum? Siyah.
50 saniyemiz kaldı. Yapsana kafayı hızlıca. Yenileceğiz, yemin ederim yenileceğiz.
Yaptım yaptım, çok güzel oldu var ya. Üf. Mükemmel oldu abi.
Ya kafası niye orada kaplumbağanın?
Yanlar kapalı. Hii, yanlar kapalı değil.
Bakalım.
Kapat yanları, kapat kapat kapat.
Kapat kapat kapat. Ay şu ikisini kıramadım ya. Neyse.
Ben de kapalayayım. Aa bu pink. Aa bu builder.
Zümrüt'ten kaplumbağa mı olur lan? Bu ne oğlum, bu kaplumbağaya da benzemiyor ki. Şey, iguanaya benziyor bu daha çok. Süper pupu hak etti.
Bence verelim.
Aha.
Lan ben puan veremedim. Bu ne oğlum?
Aha, ninja kaplumbağalar.
Kurbağa lan bu.
Bak şu Leonardo şu şey.
Ha. Pop verdim ben, pop.
Ay ben veremedim oy. Ben okey verirdim bu arada ona.
Lan bu ne oğlum? Bu ne oğlum bu?
Bu ne?
Fareye benziyor. Ben buna sıfır veriyorum. Ben de süper poop verdim. Oo, bu ne?
Ne oluyor? Arkadaşlar şu an bir dakika. Sansür yiyor olabilir şu anda ekran.
Oo, tövbe tövbe tövbe. Kapat. Arkanı dön Berat, arkanı dön.
Oha oha ama yuh be adam.
Arkanı dön Berat, arkanı dön. Kaplumbağaya.
Arkadaşlar orası sansür yedi. Çok özür dileriz o terbiyesiz şerefsiz adına. Ay bu tatlı olmuş.
Harbiden ha.
Okey.
O güzel abi, fena değil. Ben buna epik verdim.
Fena değil, fena değil. Ben de buna okey verdim. Bu ne abi?
Oo. Tek gözlü lan bu. Bu nasıl bir şey böyle?
Aa, gemi falan yapmışlar ama kaplumbağası olmamış abi. Kaplumbağalar kötü.
Oğlum.
Aa, çok tatlı olmuş. Good, bak şurada da yavrusu var kanka.
Harbiden ha.
Çok kötü. Az önceki kazanacak bu arada. Net olarak kazanacak az önceki. Arkadaşlar çok güzel olmuştu o.
Süper poop verdim ben buna. Aa Berat Builder diyor. Aa bu bizimki. Bas bas. Legendary.
Biz veremiyoruz. Bakalım adamlar.
Nasıl veremiyorum? Legendary arkadaşlar.
Herkes süper poop veriyor Berat Orkun. Ben şu an izliyorum adamları da.
Legendary gördüler mi acaba? Neyse. Süper poop mu verdi?
Berat ne yaptın mık yazdı biri aşağıda ya. <laughs> Bakayım.
Niye lan, ne oldu ki? Berat kaskımı verir misin? Kırma kaskımı.
Kaskımı geri ver. Kaskımı geri ver.
No.
Güzel bir kaplumbağa. Okey. Fena değil.
Okay verdim ben.
Biz çok kötü bir puan alacağız ya. Kesinlikle. Çok anlamsız bir yapı olmuş.
Bir.
Kaplumbağa canlanmış sanki.
Aa kim kazanmış?
Evet. Bu kazandı. Bu hak etmiyordu bu arada. Arkadaşlar biz 15 takım içerisinden 14.
Ha.
olduk.
Oha!
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
Gerçekten mi?
Abi gerizekalı ama boylayanlar. Yani orada bir gemi yaptı diye gözleri boyanmış heriflerin.
Gerçekten aynen.
Ananas, ayak.
Onlar kaybetti. But ayak nerede? Ayak ne alaka?
<laughs>
Ayağı ver, ayağı ver. Herkes ayağı versin. 36,5 aldı. Lan 36,5 oy aldı.
Bakalım. Aa, hayır ya. 36,5 oy mu aldı ayak?
Lan aynen 36,5.
<laughs> Ananas yapıyoruz şimdi. Çok güzel bir planım var Berat'cığım. Lütfen bu sefer küçük yapalım bak. Şimdi bu ananasın şekli nasıl oluyor ki? Ananas büyüyor mu gitgide?
Bak şöyle. Bak hayır, aralara aralara yeşiller serpeceğiz böyle bak şöyle. Bak ama koyu yeşil oluyor bak, bir dakika dur.
Sanırsam koyu yeşil mi olması lazım? Dur ben bir ananas resimlerine bakayım.
Koyu yeşil oluyor.
Kahverengiymiş ya.
Full kahverengi mi?
Yo, açık yeşil. Açık yeşil, açık yeşil. Evet haklısın. Ben ananas görmediğim için arkadaşlar bilmiyorum.
İşte bak.
Arada yeşilleri unutma.
Aynen yeşil kahverengi de koyu. Aynen.
Yeşiller önemli arkadaşlar.
Kahverengi de mi olsun?
Aynen evet, arada.
Yeşillerin arasına kahverengi güzel gider diyorsun. Okey. Çok iyi bir ananas ya. Bakayım. Süper bir ananas arkadaşlar bu. Şöyle üstten de gelsin abi. Tamam, bu bir ananas. Yani
Önce sarılar sonra yeşilleri koyarız. Önce sarılar.
dur şu ucunu açık yeşil yapalım. Bakayım. Abi buna ananas demeyenin gözü kördür, yemin ediyorum. Ha, benim ama bir fikrim vardı bu ananasla ilgili. Bak o fikri uyguladıktan sonra çok şey değişebilir Berat.
Tamam.
Gösteriyorum.
Başını nasıl yapacağız?
Uyguluyorum abi. Neyi nasıl yapacağız?
Başını, baş kısmını.
Baş kısmına gerek yok. Bak bekle. Şöyle bir şey.
Halı mı koyacağız? Halı mı?
Bak bak. Şöyle iki tane göz koy.
Oo.
Dur. Gözler olmadı.
Hayır tatlı. Evet bu renk olmadı.
Siyah.
Böyle gülen yüz yapalım.
Hop şöyle. Yok yok, pembe yanak yapıyorum ben buna, gel. Ama pembe yanaklı bir ananas.
Bir de şöyle bir, aha oldu ha.
Ağzı yok ama bunun.
Buraya hangi renk olsun? Hayır bok gibi oldu.
Yok, yeşil olmaz.
Yeşil olmadı, evet.
Kırmızı yün mü yoksa?
Kırmızı olabilir, beyaz da olabilir. Yok kırmızı olabilir. Aynen.
Kırmızıyı bir deniyorum. Abi garip bir ağız oldu bu ya.
Üst kısmı da güzel oldu ha bak.
Bakayım. Ay tamam, oldu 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 kanka, oldu.
Oldu evet. Oldu. Tamam. Üst kısmı da hazır aynen.
Çok tatlı bir ananas bu. 15 saniye. Arkadaşlar bizim ananasımız bu. Daha iyi ananas yapan varsa aranızda yazsın yorumlara. Herkesi bekliyoruz. Herkesi.
Aynen öyle. Altlar pembe oldu.
<laughs> Nasıl? Daha da tatlı yaptım.
Hadi bakalım çok tatlı oldu ha. Aynen.
Çok teşekkür. Aa, Sünger Bob'un evi.
Aa,
Kanka epik. Net epik. Bu arada çok iyi.
kazandı bu. Evet.
Aa, bu da Sünger Bob'un evini yapmaya çalışmış ama bu yapamamış.
Aynen. İki boyutlu bu. Buna top verdim ben.
Ben süper poop verdim çünkü bitmemiş. Ayrıca tek piksellik bir yapı arkadaşlar. Beğenmiyorum böyle. Aa, bu da Sünger. Oğlum herkes Sünger Bob'u yapmış ki. Aa, Mr. Krabs. Merhaba. Hazır mısınız çocuklar? Okey verdim buna. Fena değil.
Aynen ben de.
Bu havuç kanka.
Oyun kasıyor.
Bu havuç.
<chuckles> Havuç bu arada. Abi bir turuncu yapmış.
Aa.
Ben buna süper pop verdim.
Ben poop veriyorum.
Lan nasıl küçük yapmış?
Bu da limon.
Pembe. Süper pop verdim ben buna.
Abicim siz ananastan anlamıyorsunuz, yemin ederim süper poop veriyorum ben buna. Bak Patrick'in evi, Sünger Bob, bu da Squidward'ın evi arkadaşlar.
Oğlum bu ev
Okey.
ben buna poop verdim.
Ben okey verdim.
Aha bizim şey.
İşte bu abi.
Arkadaşlar.
Ananas budur. Ananas böyle bir şey. Bakayım oylara. Good veriyorlar. Legendary. Sen legendary'mişsin. <laughs> Senin oyun geçerli olmuyor bizim şeye. Nerede abi? Ha, burada.
Bu hayır. Bu hayır poop poop.
Çok saçma lan. Yani ne alaka oğlum ananasla bu yaptığın şeyin?
Harbiden.
Süper poop. Sünger Bob'un evini denemiş ama bu en kötüsü yani aralarında. Sünger Bob'un evlerinden. <laughs> Amogus.
Aynen.
<laughs>
Ama güzelmiş. Ben bunu bu epik ya da bu da çektim.
Ben süper poop verdim ya. Yapacak bir şey yok.
Yok bu poop.
Bu baya kötü. Hani oğlum Patrick'in evi bu mu yani? Bu kadar mı? Gerçekten mi? Amogus mu kazandı?
Al işte Biz kaçıncı olduk?
Abi siz gerizekalı mısınız? Pardon, özür diliyorum ama yani.
Kaçıncı olduk?
Aa, biz 6. olduk bu arada. Çok güzel bir gelişme var.
Aynen güzel evet. 14'ten 6'ya büyük bir gelişme aynen.
6.
Evet.
Aynen, bu arada 14'ten 6'ya iyi bir çıkıştı. Bu el daha güzel bir şeyler yapabiliriz.
Yine
Bakalım tema ne çıkacak acaba? Ejderha, lama, ateş, solar sistem.
Solar sistem. Güneş sistemi ne alaka?
Ateş ya, ateş, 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 ateş kanka. Hadi ateş çıksın. Hayır, solar sistem. Abicim siz nasıl yapacağınız solar sistemi ya? Evet arkadaşlar, uydu sistemi çıktı işte.
Bunu harbiden al işte. Gri var mıydı?
Yani gezegenler falan filan. Böyle siyah bir temada oynayacağız arkadaşlar bugün. Yün. Tamam, turuncu almışsın sen. Biraz havada yapsana. Gel gel şöyle.
Tamam dur.
Oradan şöyle başla işte.
Çok güzel ya.
Çok da büyük yapmana gerek yok. Ha, güneş büyük olsun tabii ki de. Ama o kadar değil yani.
Güneş mi?
Bu güneş değil mi?
Güneş bunu ortaya yapalım. Hayır bu Jüpiter dur. Hayır hayır. Jüpiter büyük aslında ama dur şöyle.
Ya bence dünya şeyin sıralamasına göre yapabiliriz ya. Ben o zaman dünya yapayım abi. Yünlere bakıyorum. Mavi yün, açık mavi yün. Bu okyanuslarımız arkadaşlar. Yeşil yünler bizim ormanlarımız, dünyamız, hani biliyorsunuz yeşil oluyor ya kıtalar falan haritada. Dünyayı ben buraya yapayım o zaman. 5'e 5 yapacağım. Sen de mi 5'e 5 yapıyorsun şu an?
Aynen 5-5 yapıyorum ben de şu an. Güneşi.
Şöyle 5 yukarı çıktık. Araya yeşilleri girmem lazım da yeşilleri nasıl gireceğim? Ona en son karar veririm arkadaşlar. Şöyle ben hepsini mavi koyayım da.
Harbiden bunu niye seçtiler ya güneş sistemini?
Nerede saçma sapan bir şey var onu seçiyorlar ya. Ateş seçseler de arkadaşlar şey yapacaktık.
Yani. Aa sonuçları
Sadece yeri yakardık, öyle koyardık direkt. Güzel olmaz mıydı?
harbiden ha, yakamazdık ki. Oyun izin verir miydi?
Veriyor veriyor. Yeri yakardık sadece. Ateş alın siz ateş. Şimdi dünya şöyle olsun arkadaşlar. Burası Kuzey Kutbu. Bak burayı beyaz yapıyorum. İnanılmaz iyi. Bu detay sayesinde inşallah kazanacağız. Süper abi.
Aa güneş tamam.
Şöyle gelsin.
Bir tane de küçük bir mavi o şey yapıyorum. Plüton muydu neydi?
Burayı da beyaz yapalım da burası da Antarktika arkadaşlar. Tamam. Bak tam şeyden başladı Antarktika, gördünüz mü? Burası şey arkadaşlar, Arjantin. Arjantin'in aşağısından Antarktika'ya doğru bir yol geçiyor. Teşekkürler. Bu arada GeoGuessr videoları istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben GeoGuessr'ı çok seviyorum. Videosunu da yükleyebilirim yani isterseniz eğer. Ay yapılabilir, ay. Ben ay yapayım.
Ay hayır, sen beyaz gri.
Hadi 1,5 dakikamız var Berat.
Ben halka yapıyorum.
Başarıyoruz. Aa, ayın karanlık tarafını şey mi yapsam? Güneşe bakmayan tarafı bak siyah böyle.
Tamam ben Satürn yaptım buraya. Uf çok iyi oldu ha Satürn.
Cidden yaptım lan. Oha. Çok küçük olmuş.
Tamam ben, olsun bir şey olmaz. Ben altını kırıyorum bunun.
Tamam, buna da açık gri detayları ekledikten sonra zaten bitiyor.
Bir minut kaldı. Bende var açık gri yün.
Ekle bakalım detayları araya.
Bu ortalara açık gri yün koyayım.
Dur dur, her yerine koyma ya. Şöyle mesela. Şu siyah tarafına da koyalım ya.
Haydi bakalım bak bunu beğenmeniz lazım artık.
Hadi.
Herkesin bunu beğenmesi lazım.
Kanka aşağısı şey olmuş.
Çok iyi duruyor üstüne bakınca.
Neyse.
Şimdi bu 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tamam ya, o oldu bence. Fena değil. Bakalım arkadaşlar. Of, çok fokuslandım lan az önce oyuna.
Bu ne?
Bu ne ya abi, çok kötü.
Harbiden ben de.
Bu nasıl bir solar sistem?
Çok verdim ben buna ya.
Tövbe, 2 saat uğraştıktan sonra ona bakınca yani. Bu da bir şeyi yapmış.
Harbiden.
Satürn'ü yapmaya çalışmış. Satürn'ün halkası öyle geçmez ki. Kanka sen ne taraftan bakarak yaptın onu?
Abi harbiden üstüne gibi.
Çok kötü.
Orta, okay.
Arkadaşlar bak yani süper poop veriyorum diye laf ediyorsunuz bazen bana ama gerçekten hak etmiyorlar mı? Bu ne? Ne bu yani? Sadece güneş mi bu? Yok.
A, bir tane daha var.
<laughs> Ne alaka lan?
2 tane daha var.
Dünyanın içinden şey geçiyor, güneşin halkası. Güneşin niye halkası var ayrıca?
Minecraft Minecraft <unintelligible>
Beyler bu kazanırsa yemin ederim, yemin etmeyeyim de oyunu bırakabilirim.
Among Us mu bu da? Al işte. Arkadaşlar bakın mantıklı şekilde oynayın.
Bu kazanırsa.
Beyninizi kullanın oynarken.
Kanka çok kötüler ya.
Ben buna <unintelligible>
Ben ya süper poop verince de bizim puanımız düşüyor. Mecbur poop vereceğim buna ben. Çok kötü yoksa. Gerçekten çok kötü. Al işte bu. Oğlum kanka net kazanabiliriz bu arada.
Legendary.
Good veriyorlar. Poop verenler var. Ne hadle poop veriyorsun? Geri zekalı. Sen daha mı iyisini yap?
Ya, al işte. Ben de buna şey veriyorum.
Dur dur, bizim puanımızı düşürebilirsin.
Bu okay, okay. Okay verdim ben buna.
Bu bence de okey ya. Fena yapmamış herif. Çok minimal bir çalışma olmuş ama.
Bu ne abi? Ha. Poop.
Bu ne lan? <laughs> Şu morlu ne? Ben o şey okey verseydim keşke.
Lan burada bir tane şey var. Burada bir tane kaya var lan bu. 4'e 4 mü?
Ay ay ay.
<chuckles> Al işte, Among Us bir tane daha al, al.
Geri zekalılar. Buna bak şimdi bu bizi geçerse yemin ederim.
Hile bu abi. Ben poop veriyorum.
Yani isyan başlatacağım ya bu kazanırsa.
Among Us hile bu arada arkadaşlar. Among Us hile bu arada arkadaşlar aynen. Hile Among Us.
Abicim bu ne ya? Biz daha iyiydik bundan. Biz 5.yiz bu arada. 2 ve 3'ün isimlerini alacağım ben bir. Videodan sonra bakacağım. Eğer Amogus yapıyorsa onlar, ben onları ilk 3'ten saymam arkadaşlar. Biz ilk 3'e girmişiz demektir. Onlar eğer Amogus'sa.
Aynen. Evet, aynen.
Çıkıyorum abi. Ya biraz gerizekalı bir oyuncu kitlesine denk geldik. Saatten dolayı mıdır acaba? Saat çok geç şu anda. Amerika'da öğlene doğru.
Olabilir, aynen.
Büyük ihtimal bu Amerikanlar falan oynuyordur şu anda.
Hı, aynen.
Onların da zekası bu kadar yetiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Daha fazla yapı kapışması istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Zil butonuna da basarsınız. Şurada Berat Orkun'un kanalı var. Ona da gidebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Baybay.